Bir Anıtkabir'e ziyaretine katılmama ve ardından külliyeye gitmeme meselesi üzerinden siyasi yorumlar herkes yapar. Bu benim işim değil. Ben Milliyetçi Hareket Partisi heyetine yöneldim. Sayın Celal Adan da oradaydı meclis başkanımız. Sayın Bahçeli'yi sordum. Bugün katılamayacaklarını söylediler. Sağlık durumu ile ilgili endişe edilecek bir şey olmadığını öğrendiğime memnunum. Onun dışında eğer o bir mesajsa öbürü bir mesajsa ben AK Parti'nin bu kadar derdimiz tasamız varken Cumhur İttifakı'nın çatlaklarıyla da ben uğraşmayayım. O sorunlarını kendileri çözsünler. Ama şunu söyleyeyim yani bir yandan da böyle bolca yorum yapıyor AK Parti'ye yakın isimler de işte bu çatlak büyümeden giderilmeli, mesaj alınmalı falan. Hani arkadaşlar meclisin açılışı, Cumhurbaşkanı geliyor, bir konuşma yapıyor gidiyor, ona tahsisli bir alan, söz hakkımız yok. Geçen sene dinlemişiz, bir senedir saldırı altındayız, savaş ilan edilmiş. Biz oraya gitmeyince ya mecliste protesto mu olur? Mecliste olmayan protesto Anıtkabir'de mi oluyor arkadaşlar? Tayyip Erdoğan'ın son Cumhurbaşkanı'nın partili Cumhurbaşkanı'na bulunduğu yerde konuşmasını dinlememeye gitmemeyi ayıplayanlara, o zaman Anıtkabir'e gitmemek ya da Cumhurbaşkanı resepsiyonuna gitmemeyi meşru protesto görenlere, AK Parti tarafında mesajı alalım diyenlere ya da bunu bir protesto diye yapanlara millet sorsun. Mecliste son Cumhurbaşkanı, hayatta olan Cumhurbaşkanı bir faninin Türkçe yapacağı siyasi değerlendirmeleri dinlemeye lüzum görmedik. Aa böyle protesto mu olur diyorlar değil mi? Şimdi Anıtkabir'e gitmemek protesto mu oluyor? Külliyeye gitmemek protesto mu oluyor? Buna oturup kendileri değerlendirsinler, bizi uğraştırmasınlar.